Bilgisayar toplardım.
Niye topluyorsun oğlum? Alsana direkt şeyi alsana.
Toplardım ben işte de.
İş yeri açardım.
İş yeri nasıl?
İnternet kafe açardım 1 lira olsa. Zaten artacak belli.
Köpek ve kedi maması alırdım. Dışarıda gördüğüm bütün hayvanları da dağıtırdım teker teker. İlk bunu alırdım yani.
1 liraya dolar düşer mi ya? Nerede o? Hayal değil, gerçeği de yok. Hayali ne? Dolar. Ben zaten ticaret yapayım. 10 lira Türk liram olsa dolara çeviririm. İşin doğrusu bu.
Dünyaya ayak uydururduk. Dünyayı gezerdik. Her yere ulaşırdık. Ya tabii canım, hayat standartlarımız yükselirdi yani. Dünyaya entegre olurduk, onu demek istiyorum.
Dolar alırdım, nasıl? <laughs> Ya doların 1 lira olmayacağına göre tamamen hikaye. 1 dolar 10 lira olur mu? Ya hayalden öteye gitmiyor maalesef.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Herkes bunu konuşuyor, biz de bunu konuşalım dedik. Vatandaşa dolar 1 lira olsaydı ne alırdınız diye sorduk. Bakalım ne cevap vermişler.
Şimdi dolar 1 lira olsaydı ne alırdınız derken yine temel ihtiyaçlarımızı aynen bu şekilde ne alıyorsak onları alırdık. Doların 1 lira olması ya da 10 lira olması ya da 100 lira olması bunu bir değişkenlik göstermez benim tahminime göre. Niçin gösteriyor? Dolar 1 lira olsa dahi Türk lira, yani dolarla karşılığında Türk lirayla baz alarak doları siz kıyaslıyorsunuz. Doların bugün 10 lira olması da aynı şey, 1 lira olması da aynı şey. Yurt dışında da her şey buna göre orantılı. O bizim Türk lira karşılığında o şekilde görünüyor ama dolar olarak öyle değil. Şu anda mesela akaryakıt Türkiye'de ne kadar? Mazotun litresi. Şimdi ben açık söyleyeyim ben size, yurt dışında da yani dolar bazında akaryakıtı en az tüketen insanlardan biriyiz. Dolar bazı düşündüğümüz için böyle geliyor. Türk lirası bazında düşündüğümüz zaman bize yüksek geliyor ama dolar bazında düşündüğümüz zaman aslında o kadar yüksek gelmiyor. Ekonomi açısından bunu düşünüyorsanız zaten bunlar hep siyasi bir polemik. Bundan dolayı da başka bir söyleyeceğim bir şey yok.
Bilgisayar toplardım.
Niye topluyorsun oğlum? Alsana direkt şeyi alsana.
Toplardım ben işte de.
Dolar 1 lira olsa mı? İş yeri açardım.
İş yeri nasıl?
İnternet kafe açardım 1 lira olsa. Zaten artacak belli. Telefon. Telefon alırdım.
Ne alırdım? İhtiyaçlar alırdım yani. Acil. Onlardan alırdık. Ya zaten hayat bitti, piyasa bitti, onu biliyoruz da. Dolar da 1 lira olmayacağına göre işte benim kızım var, okula gidiyor, işte onu da alamıyoruz o yüzden. Yani bilgisayar tabii canım çocuğun. Telefon diyecek onu da alamıyoruz. Habire çıkıyor. Yani buna can dayanmıyor.
1 lira olsa ne olur? Türk parasına yatırım yaparım. Yabancı paraya yatırım yapmam. Ne alabileceksin? Araba var bende. Arabaya ihtiyaç yok. Modele de yükselsen güç yetmiyor. İnşallah olur. Sıfır araba alırım.
Dediği gibi hatun lazım. <laughs> Dolar 1 liraya düşerse altın alırım. Düşmeden altın alırım.
Altın ne yapacaksın yavrum?
Yok be, onlar fuzul. Hayır canım. Fuzul. Onlara ihtiyaç yok gibi bence yani.
traktör Esası. Buna bir traktör alır.
Yani ben çiftçiyim ben çiftçi. Yani Allah çiftçilere yardımcı olsun. Yani çiftçilerin işi zor şu anda. Çiftçiler sıkıntıda yani verdiği yaptıkları ürünü geri alamıyorlar. Allah çiftçilerimize yardımcı olsun diyorum.
Olma şansı yok. Dolar 1 lira olsa ne bileyim çok şey alırız ama doların 1 lira olma şansı yok. Dolar 10 lirayı geçecek. Yılbaşından sonra dolar 10 lira olacak. Hayat pahalılığı zaten, ben işportacıyım kendim. Hayat pahalılığı çok. Yani geçinme şansımız da yok. Emekliyim ben kendim. Çalışmak zorundayım. Sadece hayat pahalılığından dolayı. Yani yazık, insanlara yazık. Yine biz emekliyiz. Bir çorba kaynatıyoruz ama iş olmayanlar var. Onlara da yazık yani. Bilmiyorum, inşallah iyi olur.
Dolar 1 lira. İhtiyacımı alırdım, ne alacağım ya? Eve yiyecek alırdım. Öncelik yiyecek. Ondan sonra giyecek. Bunlar diğer lüks şeylere gidersin illa ki. Önce yiyecek. Tamam siz öğrenci, size göre ben de aile baktığım için 5 kişi nüfus, ben önce yiyeceğe. Yok, onlar benim için lüks. Ama ben önce yiyecek, ondan sonra diğer şeylere. Kademe kademe yani. Artarsa. Tabii önce yiyecek. Karnım doyduktan sonra gerisi önemli değil. Gerisi iyi kötü bir şeyler var yani. Ama daha lüksünü almak için tabii gerekli şeyler olur.
Vallahi 1 lira olsa dolar ne olurdu? O zaman her şey geri gelmiş olurdu fiyat. İhtiyacımız ne, eksiğimiz neyse onları alırdık yani. Ne alırdık? Evimiz yoksa ev alırdık. İşte ticaret yapıyorsak malımız yoksa mal alırdık. Araba alırdık, arabamız yoksa böyle değerlendirirdik. Her şeyimiz olurdu o zaman 1 lira olunca. Şimdi 10 lira olunca ne oluyor? Hiçbir şeye ulaşılmıyor. Yani 50 liralık araba oldu 200 lira. 200 liralık araba oldu 500 lira. Onun için evet. Bunlar da araba değil yani. Normal bir araba alsan 300 lira normal. Yani ucuz olunca işte ihtiyacımız olan her şeyi alırdık.
Bir şey almazdık çok şükür, her şeyimiz var. Almak diye değil de yani insanlar en azından Türkiye Cumhuriyeti'nde neden dolarla konuşuyoruz, neden dolar yapılıyor onu da anlamış değilim. Türk parasının herhalde değer kaybetmesinden kaynaklanan bir sorun. Valla burası Türkiye Cumhuriyeti, bakmışsınız yarın bu ülkede dolar düşer. Düşerse de bir şey almamıza da gerek olmaz. Valla biz güveniyoruz, Sayın Başkanımıza, reisimize güveniyoruz. Bunlar geçici. Yok, ben öyle düşünmüyorum. Dışarıdaki dış mihrakların oyunu olarak düşünüyorum ben bu işi. Reis bozar bu oyunu. İnşallah.
Yine mi kandırılıyoruz yani?
Hayır, kandırılma diye bir şey değil. Biz çünkü bu yolda beraber yürüdük, beraber de yürüyeceğiz. Eğer burada bir sıkıntı varsa ülke olarak da biz bu sorunların altından kolaylıkla da el birliğine de ben çıkacağımıza inanıyorum.
Reisin şarkısı var ha, beraber yürüdük.
Tabii tabii, reise güveniyoruz, bir sıkıntı yok.
Bu yollarda, yağan yağmurda, çamurda.
Vallahi biz bir şey sıkıntı duymadık. Biz sıkıntı duyacak bir şey yok. Her şey bol, her şey sokakta güzel. İnsanlar bakın alışveriş ediyor. Esnaf memnun, hiçbir sıkıntı yok. Biraz, biraz sıkıntı bu şeyden gündemi değiştirmek, gündemden oynamak. Siyaset şeyler de yaklaşıyor. Seçim zamanı da yaklaşıyor.
Bunlar yayınlanıyor mu abla?
Bunlar hep seçim oyunları.
Yayınlanıyor mu?
Ben inanmıyorum. Vallahi ben inanmıyorum bu oyunlara. Her şey güzel, güllük gülistanlık bu ülkede.
İlk ne alırdım?
Köpek ve kedi maması alırdım. Dışarıda gördüğüm bütün hayvanları da dağıtırdım teker teker. İlk bunu alırdım yani. Ya evet ama ben daha çok kendimden çok başka canları düşündüğüm için bunu söyledim ama kesinlikle evet bir bilgisayar alırdım. Yine de çok pahalı, gerçekten çok pahalı. Ama kesinlikle bir laptop alırdım ve bunun son modelini alırdım. Bir fotoğraf makinesi alırdım bölümümde okuduğum için. Bunları çok isterim ve telefon kesinlikle. Laptop, fotoğraf makinesi ve telefon. Bu kadar.
1 liraya dolar düşer mi ya? Nerede o? Hayal değil, gerçeği de yok. Hayali ne? Dolar. Ben zaten ticaret yapayım. 10 lira Türk liram olsa dolara çeviririm. İşin doğrusu bu. Bana aslında etkilemiyor. Eğer böyle param olursa yatırım yaparsam daha iyi oluyor. Ben düşmesini istiyorum tabii. Çünkü dolarla alışveriş edeyim. Gerçek bu. İstanbul'da tekstille uğraşıyorum. Müşterim de yabancı para veriyor. Biz Türk lirasını bıraksak gerçeğe yani eksiye düşüyor yani. İşçiler Türk TL'ye çalışıyor ama satış bundan diyorum ben. Yoksa başka türlü TL'ye bıraksak şu durumda etkilemez olur mu? Sıfıra düşürür.
Dolar 1 lira olursa ne alırdım? Kız ne alırdım? Altın alamam, bir şey alamam. Ne alırım? Ancak yiyecek, içecek. He, ne alırdım biliyor musun? Keşke dolar düşse. Bak hav hav hav. Bunlara yem alırdım. Kedilerimi doyururdum güzel güzel. Ne kadar ihtiyacı olan varsa hayvanlara hepsine yedirirdim. Mama da çok pahalı. Buna da bir çay ısmarlardım belki. Yani sizce dolar düşecek mi? Canım benim, ben hiç dolar görmedim zaten. Bir şey diyeyim mi size? Şimdi bir şey diyebilir miyim? Bakın ben bu yaştayım. Ben dolar görmedim ya. Rengini bile bilmiyorum vallahi. Biz Türk'üz, Türk'üz. Türk vatandaşıyız. Ben Türk parasını bilirim ancak. Dolarla çok işim olmuyor. Anlatabildim mi?
Teknolojik ürünler, televizyon, araba yani teknolojikle dolar üstünden gelip gidiyor. Amerika'nın ihracatında. Mesela şu an 50 kuruşun maliyeti 66 kuruş oldu. Hep demir çelik ürünleri dolar üstünden hesaplanıyor. Amerika piyasası üstüne. Öyle şeyler aldım teknolojik.
Yani hayal kuruyoruz gibi geliyor. Hayal kuracağız. Ne alırdım? Yaşantıma devam ederdim. Mutlu olurdum. Yani 1 lira olması hakikaten güzel bir şey yani. Dünyaya ayak uydururduk. Dünyayı gezerdik. Her yere ulaşırdık. Ya tabii canım hayat standartlarımız yükselirdi yani. Dünyaya entegre olurduk, onu demek istiyorum. Dünyada herkes nasıl mutlu yaşıyorsa biz de öyle mutlu yaşardık. 1 TL olsa.
Dolar alırdım nasıl? <laughs> Ya doların 1 lira olmayacağına göre tamamen hikaye. 1 dolar 10 lira olur mu? Ya hayal hayalden öteye gitmiyor maalesef. O yüzden yaşayıp görüyoruz ama sistem bu sistem olmamalı. Sorunumuz burada. Her gün daha iyi olacağız derken her gün daha kötüye gidiyoruz. Başlangıçta 1.2 olan dolar şu an 1.10. Bu sonuç ekonomimiz her geçen gün uçuyoruz, kaçıyoruz. Vardığımız nokta batak. Yazık diyorum. İnşallah iyiye gideriz. Ne diyelim.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.